Merhaba sevgili gençler, Biyoloji Vakti YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz mitoz bölünme. Mitoz bölünme nedir? Genel özellikleri nelerdir? Ve mitoz bölünmenin aşamalarını ne yapacağız? Teker teker size anlatacağım ve ardından diğer konulara hemen geçeceğiz. Hazırsan başlayalım. Biyoloji aşktır. Evet sevgili kardeşlerim, mitoz bölünme ve özelliklerine ne yapacağız? Bugün giriş yapacağız. Baktığımız zaman mitoz bölünmenin özellikleri: bir. Mitoz bölünme N, iki N, üç N veya dört N kromozomlu hücrelerde, yani somatik hücrelerde ne yapılabilir? Görülebilir. Sadece somatik hücrelerde değil, ayrıca üreme hücreleri geçirdikten sonra mayozu ve mayozdan öncesinde ne geçirebilir arkadaşım? Mitoz geçirebilir, bilginiz olsun. Yani ne demek? Aslında her kromozom tipine sahip olan canlılarda mitoz bölünme görülebilir. Çok hücreli canlılarda neyi sağlıyor? Üremeyi sağlarken sadece üreme değil, ayrıca replikasyonu da sağlıyor ve vejetatif üremeyle ne yapılabilir? Mitoz gerçekleşebilir ve büyüme, gelişme, onarım nedir? Doku tamirine neden ne olabilir? Mitoz neden olabilir. Peki tek hücreli canlılarda üremeye ne yapıyor? Tabii ki neden olabilir. Peki her tek hücreli canlılarda mitoz olur mu? Olmaz. Mesela örnek veriyorum kardeşim benim. Bakın, bakteriler de tek hücreli bir canlı, arkeler de tek hücreli bir canlı. Peki hocam arkelerde, bakterilerde tek hücre ise bunlarda da mitoz olur der miyiz? Demeyiz. Bakın unutmayın. Mitoz diyebilmeniz için çekirdeğe sahip olmasını bilmeniz gerekiyor. Unutmayın. Bakteri ve arkelerde ne yok? Çekirdek yok. O zaman bakın. Bunlar da, yani bunlar da tek hücreli ama bunlarda mitoz yoktur. Bilginiz olsun. D N A eşlenmesi mitozda kaç defa meydana geliyor? D N A eşlenmesi bir kez meydana geliyor. Kromozom sayısında herhangi bir değişim yok. Mesela örnek veriyorum. kırk altı kromozomlu bir canlı ne yaptı? Mitoz geçirdi. Tekrardan hücreleri oluşacağı zaman kırk altı kırk altı ne oluyor? Burada kromozom sayısı korunuyor. Yani değişim meydana gelmiyor. Genetik çeşitliliğine neden olur mu? Neden olmaz. Kalıtsal varyasyonlar hariçtir ama mutasyonlar hariçtir. Bilginiz olsun. İlla ki işte mitoz oldu. Hiçbir zaman mı kalıtsal olmaz? Olabilir. Eğer mutasyon geçiriyorsa ve kalıtsal varyasyonlara neden oluyorsa burada kalıtsal çeşitlilikten söz edebiliriz. Bölünme esnasında bir defa karyokinez, bir defa sitokinez. Karyokinez çekirdek bölünmesi, sitokinez sitoplazma bölünmesi. Her birinde kaç defa meydana geliyor? Bir defa meydana geliyor. Yeni oluşan hücrelerin kromozom sayısı ile bölünme yapacak hücrelerin kromozom sayısı aynıdır. Bakın az önce yukarıda gösterdim hemen. Bakın burada ne oldu? Buradaki ana hücre ile oluşan kromozom sayıları ne oldu? Aynı oldu.
Genetik yapısı birbirleriyle ve ana hücreyle aynı olan sitoplazma ve organ miktarı farklı olabilir. İki yeni hücre oluşur. Mutasyonlar hariçtir. Ne demek oluyor şu? Şimdi bakın beni dinleyin. Benim elimde olan şurada bir ne olsun arkadaşım? Bir hücre olsun. Bu hücre mitoz geçireceği zaman bakın bu hücrenin büyüklüğünü görebiliyorsunuz. Bu oluşan yeni hücrenin büyüklüğü bundan büyük olabilir veya oluşan yeni hücrenin büyüklüğü bundan ne olabilir? Küçük olabilir. O zaman oluşan yavru hücrelerin sitoplazmaları ana hücreyle kesinlikle aynı diyemeyiz. Anladık mı meseleyi? O zaman baktığımız zaman burada sitoplazma miktarları birbirinden farklı olabilir mi? Farklı olabilir. Bakın ana hücrenin sitoplazma miktarına bakın. Oluşan yeni olan iki tane hücrenin sitoplazma miktarına bakın. Şimdi bakın organel miktarları farklı olabilir. Mesela örnek veriyorum. Burada iki tane Golgi varsa, örnek veriyorum. iki tane Golgi varsa burada bir tane Golgi olabilir. Burada yedi tane Golgi olabilir. Yani ne demek? Organel sayıları birbirinden farklıdır. Ama organel çeşitleri aynıdır. Mesela diyelim ki bunda Golgi varsa Golgi var. Bunda arkadaşım mesela mitokondri mi var? Kaç tane olursa olsun bunda da mitokondri vardır. Bunda da mitokondri vardır. Yani organel çeşitinde herhangi bir değişim yok. Ama organel sayılarında ve sitoplazma miktarı da birbirine ne olabilir? Farklı olabilir. Mutasyonlar hariç söyledik. Şimdi mitotik evre. Biz ne demiştik? Bir önceki dersimizde ne işledik? İnterfazı işlemiştik. Peki orada ne vardı? Hücre döngüsü vardı. Hücre döngüsü neyden meydana geliyordu? İnterfaz, profaz, metafaz, anafaz, telofaz ve sitokinez. Yani hepsinin içine aldığı evreye ben hücre döngüsü diyordum. Ama içinden interfazı çıkarırsam adına ne diyorduk? Adına mitotik evre diyorduk. O zaman bir yerde mitotik kavramını görürsem mitoz anlayacaksın. Ne anlayacakmışsınız? Mitoz anlayacaksınız. Unutmayın. Bunu kulağınızın bir yerine küpe yapın. Şimdi baktığımız zaman burada hücre döngüsünü göstermiştik. Burada interfazı çıkarttık. Geriye ne kaldı? İki şey kaldı. Bunlardan biri nedir? Bakın burada bunu çıkarınca şöyle yapalım. Şurada ben interfazı çıkardım. İnterfazı çıkarınca geriye ne kaldı? Profaz, metafaz, anafaz, telofaz ve sitokinez kaldı. İşte ben bu evreye ne diyorum? Mitotik evre diyorum. Mitotik evre iki tane bölümden meydana geliyor. Biri çekirdek bölünmesi, diğerine ne diyoruz? Karyokinez. Diğerine sitokinez bölünmesi, diğer adı nedir? Sitoplazma bölünmesi olarak ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor. Şimdi mitotik evrede söyledik zaten hangi evre yok? İnterfaz evresi bulunmaz. Şimdi karyokinez evresi, profaz evresini anlatacağım. Metafaz evresi, anafaz evresi, telofaz evresi ne yapacağım? Hepsini anlatacağım. Aslında burada kısa bir şekil olarak da göstermişim. Böyle sorularda böyle şekiller gelirse hangi evrenin neye ait olduğunu göresiniz diye bu şekilleri de koymak istedim sizin için. İlkine geldik, profaz evresi.
Hocam profaz nedir? Beni iyi dinleyin. Bakın anlatacağım şey her şey burada vardı ama ilk başta beni iyi dinlemenizi istiyorum. bir. Profazda meydana gelecek olayları anlatıyorum. bir. Profaz mitotik evrenin en uzun evresidir. Not almanızı istiyorum. İkincisi, profazda çekirdek eriyor. Çekirdekçik eriyor. Endoplazmik eriyip kayboluyor. Bakın unutmayın. Sonra kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozom haline alıyor. Sorularda gelecek. Bakın ne haline alıyormuş? Kromozom haline alıyor. Sonra oluşan sentrozomlar yani nereye doğru çekiliyor? Kutuplara doğru çekilmeye başlıyor. Ve ilk defa iğ iplikleri burada oluşuyor. Oluşan iğ iplikleri artık kromozomların kinetokor bölgelerine bağlanmaya başlanıyor. Bakın bunların hepsi nerede meydana geldi? Profaz evresinde meydana geldi. Mesela anlaşıldı mı? Bakın benim elimde ne var? Profaz evresini gösteren bir şekil var. İlk başta burada ne oldu? Çekirdek parçalandı, eridi. Çekirdekçik parçalandı, eridi. Bakın burada ne olmadı? Çekirdekçik ve çekirdek kalmadı. Etrafındaki bulunan endoplazmik retikulum eriyip kayboldu. Sonra bakın buradaki eşlenmiş olan sentrozomlar nereye doğru çekildi? Kutuplara doğru çekildi. Ve benim burada kromatin iplikler kısa, kısalıp kalınlaşarak ne haline geldi? Kromozom haline geldi. Sonra bu bakın sentrozomlar kutuplara doğru çekilirken ne oldu? Aralarında iğ ipliklerini üretti. İğ iplikleri nereye bağlandı? Kromozomların kinetokor bölgelerine bağlandı. Mesele bu. O zaman baktığımız zaman hep beraber bakalım. bir. Çekirdek zarını parçaladık mı? Parçaladık. Çekirdekçik eriyip kayboldu mu? Kayboldu. Endoplazmik retikulum eriyip kayboldu. Kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozom haline aldı. Sentrozomlar kutuplara doğru ne yaptı? Hareket etti. İğ iplikleri oluşmaya başladı ve bazıları kromozomların kinetokor bölgelerine bağlandı söyledik. Bitkilerde iğ ipliklerini sitoplazmik mikrotüpüller oluşturur. Yani sentrozom yok. Ama onlardaki iğ iplikleri kim oluşturacak? Mikrotüpüller organize edecek. Mitotik bölünmenin en uzun evresidir. Peki hocam hemen şuraya bakalım. Biz ne gördük? İnterfazı gördük. Şimdi de profazı gördük. Peki profazda D N A miktarıyla veya kromozom sayısında nasıl bir değişim meydana gelir derlerse kromozom sayısında ve D N A miktarında bir değişim olmaz. Yani interfazda nasıl geldiyse interfazda kaç katına çıkmıştı? İki katına. Burada da iki katı olarak devam ediyor. Peki interfazda kromozom sayım değişmiş miydi? Değişmemişti. Burada da aynı sayıda ne yapıyor? Benim karşımıza çıkıyor. iki n eşittir dört, iki n eşittir dört olarak ne yaptık? Aldık ve profazı bu şekilde bitirdik. Evet kardeşlerim, gelelim metafaz evresine. Metafaz evresini burada edebi yönünü anlatmadan önce size şekil olarak anlatmak istiyorum. Beni iyi dinleyin, arkanıza iyi yaslanın ve sizin için ne yapalım? Şekli burada büyütelim.
Şimdi bakın bizler ne gördük? Profazı gördük. Profazdan sonra gelen aşamanın adı metafaz aşamasıdır. Peki profazda benim kromozom sayımda bir değişim oluyor muydu? Olmuyordu. Peki hocam bizim buradaki metafazda bir değişim var mı sorularda çıkarsa? Metafazda da bir değişim yok. O zaman bakın kromozom sayımda bir değişim yok. Ben başlangıçta iki n eşittir dört kromozomlu bir hücreye aldım. Yine benim iki n eşittir dört kromozomlu bir hücre olarak karşıma çıkıyor. Bunu bir not almanızı istiyorum. Sonra önemli olan noktaları size değiniyorum. Metafaz evresinde kromozomlar bakın benim ne yapıyor? Ekvator düzlemi denen bir hayali bir çizgi var. Ekvator düzleminde tek sıra halinde diziliyor. Bakalım arkadaşlar. Bakın şuraya bir ekvator çizgisi desek biz buna. Ne oluyor arkadaşım? Burada ne yapıyor? Tek sıra halinde kromozomlar ne yapıyor? Dizilme meydana geliyor. Ve en önemli şeyi söylüyorum. Burada hücre bölünmesinde kromozomların en net görüldüğü evre nedir derlerse metafaz evresidir. Bakın sorularda çıkacak. Tekrar ediyorum. Kromozomların en net görüldüğü evre metafaz evresi. Peki metafaz evresinde kromozomlar nasıl diziliyor? Tek sıra halinde. Bakın altını çiziyorum, nasıl diziliyormuş? Tek sıra halinde burada ne yapılıyor? Kardeş kromatitler dizilmesi meydana geliyor. Sonra kromozomlar burada en net görülürse burada nedir? Bir çalışma var. Ben buna ne diyorum? Karyotip çalışması. Sorularda gelirse bir canlının karyotip çalışması nerede meydana geliyormuş? Metafaz evresinde bakılarak meydana geliyor. Karyotip çalışması dediğimiz olay nedir? Şudur. Mesela bir çocuk annesinin karnına bakıldığı zaman bir hasta olduğu teşhis ediliyor. Sonra doktor bunu anlayabilmesi için annenin çocuğun içindeki bulunduğu amniyon sıvısını alıyor. Onu mikroskopta inceliyor. Nedir? Nedeni şudur. Çünkü o çocuk orada sürekli mitoz bölünmeler geçiriyor. O sıvının içinde kendisine ait hücreleri ne yapabiliyor? Bırakabiliyor. Sonra mikroskopta baktıkları zaman oraya karyotip çalışmasına bakıyorlar ki hangi kromozomda hangi hatalar varsa görebiliyorlar ve o şekilde ne yapıyorlar? Bir tespit yapıyorlar. Biz buna ne diyoruz? Karyotip çalışması diyoruz. O zaman baktığımız zaman kromozomlar sentromer noktalarında kinetokorlar ipliklerine ne yapıyor artık? Burada bağlanma meydana geliyor. Ve kromozomlar tek sıra halinde orta noktaya, yani ekvator çizgine hayali olan yere ne yapıyorlar? Diziliyorlar. Kromozomların en belirgin görüldüğü evre olduğunu söyledim. Ve kromozomlar anormallikler için karyotip analizinin yapıldığı yer neresidir? Burasıdır. Kromozomların büyüklük ve şekillerine göre çiftler halinde görüntülenmesine ben ne diyorum? Karyotip diyorum. Tekrar gösteriyorum. Burada elimde ne var? Benim bir karyotip çalışmasını gösteren bir kısım var. Şimdi devam edelim. Bu evrede kromozomlar tek tek sayılabiliyor, fotoğraflanabiliyor karyotip çalışmasında ve kromozoma bağlı hastalıklar araştırılabiliyor.
Bölünmenin en kısa evresidir. Burada kromozom sayımda ve D N A miktarımda herhangi bir değişim yoktur, olmaz. Yani interfazda nasıl geldiyse profazda da aynı, metafazda da aynı. Gelelim anafaz evresine. Peki anafaz evresine baktığımız zaman genel özelliği nedir? Hep beraber bakalım. Şimdi anafaz evresinde gelmeden önce hemen şurada tekrardan şimdi size ne göstereceğim? Metafazı. Neden? Nedeni şu. Şimdi bakın, bunların her biri neye bağlı? Sentromerlere bağlı. Peki burada ne olacak? Şunlardan biri arkadaşım şuradan ayrılacak. Bunlardan biri bir kutba gidecek. Bunlardan biri bir kutba gidecek. Nerede gidecek? Tabii ki anafaz evresinde gidecek. O zaman şöyle göstereyim. Anafaz evresinde artık kardeş kromatit ayrılması meydana geliyor. Kardeş kromatit ayrılması meydana gelince her bir ayrılan şu kromozom bir kromozom haline alıyor. Toplamda benim iki n eşittir kaç kromozomdu? dört kromozomdu. O zaman bakın sayalım. Şurası bir, şurası iki, şurası üç, şurası dört. dört burada, dört burada. Toplam kaç tane oldu? iki n eşittir sekiz. Yani ne demek? Kromozom sayısının iki katına çıktığı evre söylerlerse neresidir? Anafaz evresidir. O zaman kromozomlar burada ne yapıyor? Kutuplara doğru çekiliyor. Anafazdan kardeş kromatitler birbirinden ayrılır. Kardeş kromatitlerin ayrılması kromozom sayısı ve yapısı aynı olan hücrelerin meydana gelmesini sağlıyor. Sentromer ayrılması burada gerçekleşiyor. Bakın sorularda çıkarsa. Kromatitlerin her biri yeni hücrelerin kromozomu olacağından bu evrede kromozom sayısı iki katına çıkıyor. Kutuplara çekilen her kromatit yavru kromozom adını alıyor. İplikleri kısalarak yavru kromozomları hücrenin zıt kutuplarına doğru çekiyor. Bakın gösterdim. Kromozomların kinetokorlarına bağlı olmayan ipliklerin uzaması nedeniyle hücrenin boyu uzuyor. Ne demek oluyor şu? Şimdi bakın. Burada benim burada iğ iplikleri neye bağlı? Kromozoma bağlı. Peki iğ ipliği kromozoma bağlı olmayan bu iğ iplikleri ne yapıyor? Hücreyi böyle ne yapıyor? Yumurta şeklinde uzamasını sağlıyor. Olay dediği bu. O zaman kutuplar kromozomların ulaştığında anafaz tamamlamış olur. O zaman kromozomlar ne oluyormuş? Kutuplara ulaştığında anafaz burada tamamen tamamlanıyor. Peki hocam bizim burada D N A miktarında bir değişim var mı? D N A miktarında bir değişim yok. Fakat kromozom sayım kaç katına çıkıyor anafazda? Kromozom sayım burada iki katına çıkıyor. Bu notu almanızı istiyorum. Şimdi geldik telofaz aşaması. Telofaz aşaması aslında en kolay aşamalarından biridir. Neden diyeceksiniz? Çünkü profazın tam tersidir. Bakın neyin ter- tersiymiş? Profazın tam tersi. Mesela örnek veriyorum. Profazda çekirdek eridi mi? Telofazda çekirdek oluşuyor. Profazda çekirdekçi mi eridi? Endoplazmik retikulum mu eridi? Tekrardan telofazda oluşuyor.
Sonra profazda ne oluşmuştu hatırlayın. Kromatin ipler kromozom haline gelmişti. O zaman telofazda kromozomlar kromatin iplik haline alacak. Mesela anlaşıldı mı? Yani olay neyin tam tersi? Profazın tam tersi. O zaman profazın tam tersi evresidir. Kromatitler kromozomlar haline almaya başlıyor arkadaşlar, söyledik. İplikleri kaybolmaya burada başlıyor. Çekirdek zarı ve çekirdekçik yeniden oluşuyor. Endoplazmik retikulum yeniden oluşuyor arkadaşlar. Kromozom sayım benim anafaz evresiyle aynı, yani iki n eşittir sekiz kromozom. D N A miktarı anafazdaki gibi ne yapıyor? Devam ediyor. Geldik sitoplazma, diğer adı sitokinez bölünmesi. Şimdi burada bilmemiz gereken olay şu. Burada hayvanla bitkiler arasında bir fark vardır. İlk başta onu söyleyeyim size, şekli büyütelim. Şimdi sorularda gelecek ve sürekli karşınıza bilmeniz gerekiyor. Hayvan hücrelerinde boğumlanma meydana gelir. Ama bitki hücrelerinde çeper olduğu için boğumlanmaya izin ne yapmaz? Vermez. O zaman sitokinez bölünmesi burada ne yapıyor? Hayvan hücresinde boğumlanarak meydana geliyor ve boğumlanma, boğumlanma esnasında her bir hücreden iki tane yeni hücre oluşuyor. Şimdi bakın, toplam iki n eşittir sekiz hücre demiştik ya. Bu sekiz hücrenin iki n eşittir dördü buradan, iki n eşittir dördü burada. Bu hücreler boğumlanma esnasında boğumlanıyor ve bu her bir hücreden biri ne yapıyor? Buraya doğru geliyor. Diğeri buraya doğru geliyor ve bir hücreden aynı özellikte iki tane yeni hücre oluşuyor. Gelelim bitki hücrelerine. Bitki hücrelerinde boğumlanma meydana gelmez. Nedeni şudur. Bitki hücrelerinde hücre çeperi var. Hücre çeperi olduğu için boğumlanmaya izin vermiyor. Peki boğumlanma olmuyorsa nasıl meydana geliyor? Tabii ki ara lamel oluşarak ne yapacak? Hücreyi ikiye bölecek. Ara lamelin diğer adı nedir? Hücre plağıdır. Bir yerde hücre plağı veya ara lamel kelimesini duyarsan bitki hücresi olduğunu anla, hayvan hücresi olmadığını anla kardeşim benim, unutma. Peki şöyle bir soru gelse, ara lamel veya hücre plağı mitokondri tarafından üretilir. Dınk yanlış. Golgi tarafından üretilir. O zaman bakın sorularda gelecek karşınıza ara plağı ve hücre plağı dediğimiz, yani kim oluşturuyor kardeşim benim? Hemen sizin için yazıyorum. Hangi organel oluşturuyormuş? Tabii ki Golgi organeli bunu üretmesini sağlıyor. Peki burada bakın ara lamel oluştu. Sonra bakın oluşan hücre ne yaptı? Tak diye iki hücre halini içeride ne yaptı? Aldı. Bakın çeper olarak bölünmüyor. İçerideki yapı olarak bölünüyor. Çünkü neden? Her biri ne oldu? Yapı olarak karşımıza çıktı ve bu şekilde ne oldu? Birden fazla hücre oluşmuş oldu. Şimdi baktığımız zaman sitokinez hücre sitoplazmasının ikiye bölünmesidir. Genellikle telofaz sonuna doğru ne yapıyor? Burada başlıyor.
Bitki ve hayvan hücrelerinde farklı şekilde ne yapıyor? Gerçekleşir, unutmayın. Hayvan hücrelerinde mikrofilamentlerin kasılmasıyla hücre zarının her iki yönden dışa, dıştan içe doğru boğumlanmasıyla gerçekleşir. O zaman mikrofilamentlerin kasılmasıyla ne yapıyor? Hücre zarının etrafını, bakın az önce gösterdik. Hücre zarının etrafından şöyle ne yapıyor? İçeri doğru gidiyor. Şöyle içeri doğru gidiyor ve her içeri doğru gittiğinde bu hücreler artık yavaş yavaş birbirine ne oluyor? Ayrılma meydana geliyor. Şimdi bitki hücrelerinde hücre çeperi bulunduğundan dolayı, yani selülozlu hücre çeperi var. Buna ne yapmıyor? Boğumlanmaya izin vermiyor. Golgi'den ayrılan kesecikler merkezden kenara doğru her iki yönde de orta lameli ara plağı ne yapıyor? Oluşturuyor. Plak oluşumu hücrenin ortasından başlıyor. Zara değinceye kadar devam ediyor. Yani ne demek oluyor? Büyütüyorum size şuradan. Hücrenin ne yapıyor kardeşim benim? Şu ortasından başlıyor. Şöyle gidiyor, böyle gidiyor, böyle gidiyor, böyle gidiyor, böyle gidiyor, böyle gidiyor. En sonunda hücre zarına dokunduğu zaman artık ne yapıyor kardeşim benim? Burada bölünme meydana geliyor. O zaman baktığımız zaman bakın değiyor ve iki çekirdeğin birbirinden ayrılıyor. Hücre plağı Golgi tarafından üretilir. Hiçbir zaman unutmayın. Şimdi sevgili kardeşlerim benim, gelelim beş yıldızlı nota. Sağlıklı oluşan iki yeni hücrede diyor ki kardeşim benim, benim buradaki bir hücrem vardı. Bu hücreden iki tane hücre oluştu. Sağlıklı olan iki tane yeni hücre oluştu. Bu hücrelerde kesinlikle neler aynıdır, neler farklıdır ona bakacağız. O zaman baktığımız zaman sağlıklı oluşan iki tane şu yeni hücrede veya şekil olarak şöyle gösterelim. Sağlıklı oluşan şu yeni iki tane hücrede neler aynıdır, neler farklıdır? Hemen ne yapacağız onu göstereceğiz. bir. Kromozom sayıları nasıldır kardeşim benim? Kesinlikle aynıdır. Peki D N A miktarları kesinlikle aynıdır. Protein çeşidi kesinlikle aynıdır. Enzim çeşidi ve organel çeşidi kesinlikle aynıdır. Fakat sitoplazma miktarı ve organel sayısı aynı olmayabilir. Zaten ne yaptım? Az önce size söyledim. İşte gelecek beş yıldızlı notlardan biridir. Lütfen burayı not almanızı istiyorum. Hücre bölünmesi esnasında oluşan yeni hücrelerde kesinlikle neler aynıdır, kesinlikle neler farklı olabilir. Ne yaptım? Size burada değindim sevgili gençler. Hemen burada mitoz bölünme evresinde D N A ve kromozom değişimini gösteren grafikler var. Bu grafikleri beraber yorumlayalım. Bakın ne diyor? Benim elimde bir D N A miktarım var. Bu D N A miktarını fark ederseniz başlangıçta kaç x'miş? bir x olarak karşıma çıkıyor. Fakat burada bir interfaz evresi var. İnterfaz evresi üç tane evreden meydana geliyordu.
G bir evresi, S evresi, bir de G iki evresi. Peki ben D N A miktarına baktığım zaman burada bakın G bir evresinde sabit olarak devam ediyor. Demek ki G bir evresinde D N A herhangi bir eşleme yok. Sonra S evresine geliyor. D N A miktarı kaç katına çıkmış? iki katı olarak devam etmiş. Sonra baktığım zaman artık iki katı olarak G ikide devam ediyor. Profaza geldik. iki katı olarak devam ettim. Metafaz, anafaz ve telofaza geldik. Ne oldu kardeşim benim? Burada iki katı olarak devam et. Yani burada herhangi bir değişim yok. Sonra sitokineze geliyor. iki X olan bir D N A ne yapıyor? Tekrardan X'e, X'e dönüyor. Neden? Çünkü sitokinezde kaç tane hücre oluşuyordu kardeşim benim? iki tane hücre artık oluşuyordu. Bu D N A'lardan biri buraya geliyor. Bu D N A'lardan biri buraya geliyor. Başlangıçtaki D N A miktarımla aynı olan iki tane ne oldu? Hücre oluşmuş oldu. İşte grafiğin yorumu burasıdır. Sonra gelelim kromozom sayısındaki değişim. Hocam kromozom sayısındaki değişim nasıldır derseniz hemen bakıyoruz arkadaşlar. Burada interfaz, profaz, metafaz, anafaz, telofaz ve ne var? Sitokinez var. Şimdi baktığım zaman elimde bir kromozom miktarı var. Bu kromozom miktarı interfazda sabit. Herhangi bir değişim yok. Sonra profaza bakıyorsun. Profazda da sabit. Sonra metafaza bakıyorsun. Metafazda da sabit. O zaman buralarda kromozom sayımda bir değişim yok. Sonra anafaz evresine geliyorsun. Kromozom sayım başlangıçta n iken kaç n olmuş? iki n olmuş. Yani kaç katına çıkmış? iki katına çıkmış. O zaman anafaz evresinde ne yapıyor kardeşim benim? iki katı olarak devam ediyor. Çünkü burada kardeş kromatitler ayrılıyor ve kromozomlara ne yapıyor artık? Teker teker dönüşüyor. Sonra anafaz evresinde iki katı olarak gitmişti ve iki katı olarak telofaz evresinde devam ediyor. Sonra tekrardan sitokinez evresinde ne oldu? Yarıya indi. Neden? Çünkü burada tekrardan kaç hücre oluşacak? iki tane hücre oluşacak. Başlangıçtaki hücre sayımdaki kromozom sayım n ise oluşan hücrelerdeki kromozom sayım da n olacak. Bu iki n bakın ne oldu? N'lere n'lere ne oldu? Bölündü ve bu şekilde hem kromozom sayım sabit kaldı hem D N A miktarım sabit kalması sağlandı. Ve bu grafikler önemli mi? Evet kardeşim benim, lütfen bu grafikler önemli. Bu grafikleri iyice analiz etmenizi rica ediyorum. Çünkü sınavlarda veya işte interfaz evresinde, profaz evresinde, metafaz evresinde veya diğer evlere, evrelerde neler meydana gelebilir, neler meydana gelmez, hangi evrede kromozom sayısı artar, hangi evrede D N A miktarı artar, buralarda değiniliyor, değinen grafiktir. Eğer siz bu grafikleri bilirseniz çözemeyeceğiniz soru karşınıza çıkmaz. Bilginiz olsun sevgili gençler. Hemen ne yaptık? Mitotik evreyi de bu şekilde bitirdik. Bundan sonra ne yapacağız? Hemen hücre döngüsünün kontrol noktası var. Ve kontrol noktasını ne yapacağız? Bitireceğiz. Bir yere kaybolmadan hemen diğerini izlemeye devam edin sevgili kardeşlerim. Evet arkadaşlar, mitoz bölünme ile ilgili konuyu bitirdik. Ayrıntılı olarak size anlattım. Ne yaptık? Mitozun profaz, metafaz, anafaz, telofaz ve sitokinez aşamalarını ayrıntılı ayrıntılı anlatarak artık neye geçeceğiz? Tabii ki hücrenin kontrol noktalarına geçeceğiz. Kanalıma verdiğiniz destekten dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.